Heh, öyle.
Zatürrem var, asabiyim ben. Sana nasıl iğne yapacağız Merlo? Şşt. <laughs> Aha. Ne haber? <laughs> Eşek. Scottish'lerin arasındaki tek huysuz bu.
Evet. Bu da çok şey geçirdi de onun için huysuz, yoksa değil.
Eşek.
Bulaşık.
Kızım. Kızım.
Hocam parmağınız kaşınıyor galiba. Sen aşı olmaya mı geldin? Ama nasıl olacak böyle aşı?
Bence o bize aşı yapacak. <laughs>
Bulaşık.
Sinirli.
Niye? Niye kulakların ne oldu senin? Niye? Hani kulakların hep yatmış? Niye bu kadar sinirlisin niye?
Pati. Oğlum. Korkma, kan alacağız. Pati. <laughs> Oğlum. Koydu kafayı çıkartmıyor. Pati buraya bak. Korkma korkma. Bir şey yok, bir şey yok. Güzel çocuk. Deli.
Yoruldun.
Bana bakıyor. İğneyi hazırlıyorum ya. Gözü direkt bende.
Enseden.
Sana tıs. Sana tıs.
Niye sinirlenmiyorsun çünkü?
Tamam. Isırma, ısırma. Ben seni ısıracağım yoksa bak. Buraya bakalım. Burada da aynı şekilde. Molar ve premolar dediğimiz dişler toparlamış. Yani azı ve ön azı dişleri toparlamış, ön azı dişleri var. Hürrem'de biraz daha devam edeceğiz gibi. Sanki Bihter'de haftaya bitecek. Kavga mı edelim istiyorsun? Kavga mı edelim istiyorsun? Kavga mı edelim istiyorsun? Kavga mı edelim istiyorsun? Ne istiyorsun? Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Hiç böyle şeyler yapmaz ya.
Ben ağzın güzel olsun diye uğraşıyorum. Seveceğim. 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 Terbiyesiz. Seveceğim. Seveceğim. Evet, birazcık sinirlenecek.
Evet. Evet, evet, evet yandı. Yandı. Evet, ilaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. Kızma, hayır, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. İlaç yaktı. İlaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Kızma, çok ayıp. Çok ayıp, küfür ediyorsun. Çok ayıp. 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 İlaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. İlaç yaktı. İlaç yaktı. İlaç yaktı. <laughs> Evet, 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 evet. Evet, yandı, yandı. Tamam, haklısın. Haklısın. Al ısır. Ay tamam, fazla değil. Fazla değil. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Acıdı biliyorum. Acıdı. Acıdı biliyorum. Ya, al ısır. Al ısır. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Tamam. Tamam, ödeştik mi? Miau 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 miau. <laughs> Al ısır. Al ısır. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Ben yavaş iğne yaptım. Ben yavaş yaptım iğneyi. Mars. Al ısır. Tamam. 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 Geçti. Geçti. Geçti bir tanem. Geçti. Al al al. Hadi ısır. Miau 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 miau. <laughs> Al ısır. Al. Al. Ya ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Oy. Oy. Tamam, barıştık. Yalan. Evet, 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 evet. Evet, yandı, yandı. Tamam, haklısın. Haklısın. Al ısır. Ay tamam, fazla değil. Fazla değil. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Acıdı biliyorum. Acıdı. Acıdı biliyorum. Ya, al ısır. Al ısır. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Tamam. Tamam, ödeştik mi? Miau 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 miau. <laughs> Al ısır. Al ısır. Yavaş ısır. Yavaş ısır. Ben yavaş iğne yaptım. Ben yavaş yaptım iğneyi. Mars. Uy, al ısır. Tamam. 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 Geçti. Geçti. Geçti bir tanem. Geçti. Al al al. Hadi ısır. Miau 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 miau. <laughs> Al ısır. Al. Ya ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Oy. Oy. Tamam, barıştık. Yalan.